Açlık Oyunları'nın neden bu kadar özel bir yapım olduğunu biliyor muydunuz? Ya da X-Men ile bir bağlantısı olduğunu? Kitapların yazarı Suzanne Collins, Açlık Oyunları'nın ilhamını televizyon kanalları arasında dolaşırken aldı. Kanalların birinde reality show'da yarışan insanları gözlemlerken bir diğerinde sefalet içindeki insanlar ile ilgili görüntüleri gördü. İki görüntü de çok rahatsız edici şekilde bulanıklaşmaya başladı ve dört kitaplık serinin konusu böyle ortaya çıktı. Filmde gördüğümüz kurgusal durumun adı Panem'dir. Panem et Circenses, diğer adıyla Ekmek ve Sirkler, Roma İmparatorluğu'nun çöküş döneminde devletin açlıktan ölen halkı oyalamak için oyunlar düzenlemesi, bedava ekmek dağıtması ve halkın aklını meşgul etmesi olarak tanımlanır. Zaten filmde de açlıktan ölen halk her yıl düzenlenen bu reality show ile oyalanmaktadır. Ve filmdeki kahramanların isimleri Roma gladyatör isimlerinden türetilmiştir. Bildiğiniz üzere Jennifer Lawrence X-Men serisinde Mystique karakterini canlandırıyordu. Açlık Oyunlarındaki Cinna'yı oynayan Kravitz'in kızı da X-Men birinci sınıf filminde Angel karakteri rolündeydi. Cinna'nın çoğu sahnesi Katniss'la olduğundan Kravitz Açlık Oyunları çekimleri başlamadan önce kızından Lawrence hakkında öğrenebildiği kadar çok şey öğrendi. Her ikisi de doğal sarışın olan Liam Hemsworth ve Jennifer Lawrence filmdeki rolleri için saçlarını kahverengiye boyarken doğal esmer Josh Hutcherson da kendi rolü için saçlarını sarıya boyadı. Bildiğiniz üzere on yedi Kasım'da yeni film Açlık Oyunları Kuşların ve Yılanların Şarkısı vizyona giriyor ve bu filmde her şeyin başlangıcını, altmış dört yıl öncesini ve Başkan Snow'un gençliğini göreceğiz. Açıkçası ben bu film için çok heyecanlıyım ve sabırsızlıkla bekliyorum.